Sevgili Akrep Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte on dokuz yirmi beş Eylül haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili akrepler, on dokuz Eylül'de Güneş-Plüton üçgen açısı mevcut. Sizlerin üç ve on birinci evi etki alacak. Yakın çevre, kardeşler, sosyal çevre, arkadaşlarınız ön planda olacak. Bu konularla ilgili planlamalar yaparak bir takım kararlar alabilirsiniz. Kişisel gücünüzün arttığı, ikna kabiliyetinizin arttığı, başkalarını kolaylıkla etkileyebildiğiniz bir süreç. Krizleri iyi bir şekilde yönetebilmek ve çözüm odaklı olmak, hayallerinize, hedeflerinize uygun stratejiler belirlemek, daha önceki planlarınızı yeniden tasarlamak gündeminizde olabilir. yirmi Eylül'de Venüs-Uranüs üçgen açısı mevcut. Sizlerin yedi ve on birinci evi etki alacak. Sosyal çevre, arkadaşlarınızın arasından sürpriz bir aşk gelebilir sizlere. Yeni sosyal çevre alanlarına girebilir, yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Sosyal çevre alanlarınızdan bazı kişilerle işbirlikleri yapabilir ya da sürpriz teklifler alabilirsiniz. Bazı akrepler evlilik kararı alabilir. Daha özgürlükçü olmak isteyeceğiniz, kendinize ait alana çok fazla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreç. Farklı çevrelerden değişik insanlara ilgi duyabilirsiniz ve onlarla yakınlık kurmak isteyebilirsiniz. İkili ilişkiler aktif. Çok fazla konuşmalar, görüşmeler gerçekleştirebilirsiniz. yirmi üç Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor. Sizlerin on ikinci ev etki alacak. Bilinçaltı konuları, travmatik konular, korkular, endişeler, bunlarla artık yüzleşebileceğiniz ve bu durumlardan arınabileceğiniz, kendinizi iyileştirebileceğiniz, hayallerinize, hedeflerinize yeniden yön vereceğiniz, geçmişte canınızı acıtan olayları kapatarak içinizde çözümleyerek özgürleşebileceğiniz, yüklerinizden kurtulabileceğiniz, içinize dönerek, yaralarınızı sararak daha güçlü bir şekilde dönebileceğiniz güzel bir süreç. Kendinizi yeniden yapılandırıyorsunuz. Adeta küllerinizden doğuyorsunuz sevgili akrepler. Artık ne istediğinizi bilerek hareket edebilecek ve başkalarını değil kendinizi ön plana alacağınız bir zaman dilimi.
yirmi üç Eylül'de Merkür Başak Burcu'nda geri hareketine başlıyor ve üç Ekim'e kadar devam edecek. Sizlerin on birinci evi etki alacak. Sosyal çevre alanlarınız ön planda olacak ve sosyal çevre alanlarınız arkadaşlarınızla iletişimsel krizler yaşanabilir. Birbirinizi anlamakta zorlanabilirsiniz. Yanlış anlaşılmalara açık olabilecek süreçler. Bu sebeple fikirlerinizde ısrarcı olmayın ve tartıştığınız konu üzerinde baskıcı bir tavır sergilemeyin. Aksi takdirde alınganlıklar, kırgınlıklar yaşanabilir, sevdiklerinizle aranız açılabilir. yirmi dört Eylül'de Venüs-Neptün karşıtlığı mevcut. Sizlerin beş ve on birinci evi etki alacak. Aşk hayatınız, çocuklar, sosyal çevre alanlarınız ön planda olacak. Bu alanlarla ilgili gerçekleştirmek istediklerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Aynı zamanda aldanmalara, kandırılmalara, aldatılmalara da açık olunabilecek süreçler, dikkatli olmanızda fayda olacaktır. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili akrepler.